Merhaba arkadaşlar, ben Erzurum Gizli Zeka'dan Fatih. Şimdi size yüz otuz tane karışık sayı toplayıp çıkartacağım. Ay, ayrıyeten de e, konu, a, arkadaşımla konuşarak işlemleri yapacağım.
Ne yapıyorsun Fatih?
İyi Ahmet, sen ne yapıyorsun?
Ben de iyiyim. Okul nasıl geçiyor?
İyi, senin?
Benim de iyi. Buraya gelmekte çok istedim mi yani?
İstedim. Zaten ben burayı e, nasıl söylesem ki ilk zamanlarda geldiğimde dışlandığımı hissettim. Ama zamanla da alışmaya başladım.
Evet. Kolay mı geldi bu sana şey, uygulama?
Çok kolay geldi.
Hmm. Matematik sınavından kaç aldın?
Hepsi yüz.
Hmm, Buraya gelerekten mi yüz aldın yoksa?
Buraya gelmeden önce yetmişlerde alıyordum. Buraya geldikten sonra yüzlerde almaya başladım.
Hmm. Arkadaşlarından nasıl aran?
Çok iyi.
Hmm.
Senin nasıl peki?
Benim de iyi. Bu aralar maçlardan söz ediliyor da.
Evet.
Galata kupayı kaldırmış.
Evet, kaldırdık.
Olsun. Canımız sağ olsun değil mi?
Olsun. Yine biz kazanan yine biz olduk.
Arkadaşlar biz olsun. İyi, arkadaşların sana hiç e, biraz dışladı mı seni buraya gelince?
Yok, hiç dışlamadılar.
Ha.
Çok iyi davrandılar.
Öğretmenin?
Öğretmen de iyi davrandı.
Ha. Öğretmen yani sen, senin, seninle iyi konuştu yani seninle iyi, nasıl desem ki, iyi davrandı sana. Ha?
Evet.
Hmm.
İlk geldiğimde ben teneffüste dışarı çıkmanın yasak olduğunu bilmiyordum.
Evet, anlamıştım. Hmm. İyi. Daha nasıl, daha da nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Arkadaşlarından biraz tartıştığını anlamışım, duymuşum.
Evet.
Ama bırakmışsın öğretmenle konuşmasını.
Evet.
Hmm. Arkadaşlarından bir tanesinden bırakmış. Öyle bir şey varmış.
Sekiz.
Ya öğretmenim orada kafa.